Haftanın Makalesi köşesinden herkese merhaba. Ee, bu haftadan itibaren büyük bir terslik olmadığı, olmadığı takdirde sizle her hafta birer tane eğitim, psikoloji, öğrenci, öğretmen, e, okul, ilişkiler ve birçok konuda e, her hafta farklı konuya değinilecek şekilde makale paylaşmayı düşünüyorum. E, ilk makalemiz, ilk, ilk makalemiz duygusal zeka ile alakalı. Ee, özellikle son birkaç yıl içerisinde bizler psikolojik danışmanlar olarak okullarda e, özellikle e, psikolojik danışman ve rehberlik planlarında e, duygusal zeka, duygusal e, sağlamlık, psikolojik sağlamlık konusunda e, içerikler e, koymaya çalışıyoruz öğrencilerimize. E, duygusal zeka neden önemlidir, nasıl öğretilir konusunda ki makalemiz e, Eğitim Pedya internet sitesinden e, alınma. O da bir yabancı bir Guardian gazetesinden e, çevirme bir makalemiz. Şöyle başlıyor. Eğitimde nihayet öğrencilerin duygusal zekalarını geliştirmelerine destek olmayı, konuşmayı başladık artık. Peki ama bununla tam olarak ne demek istiyoruz? Öğretmenler öğrencinin duygusal zekalarını neden ve nasıl desteklemeliler? Duygusal zekanın beş ana alanı kapsadığını söyleyebiliriz. Öz farkındalık, duygusal kontrol, kendini motive etme, empati ve ilişki beceri. Duygusal zeka başkalarıyla iyi iletişim içinde ve önemli ve bu yüzden de daha iyi öğrenme, arkadaşlık, akademik başarı, istihdama açılan bir kapı gibi. Okuldaki gelişim yıllarımızda edinilen bu tür beceriler hayatın ileriki yıllarına ait alışkanlıkların temeli oluşturuyor ve bu, burası gerçekten çok önemli. Biz okulda genel genellikle akademik başarı üzerinde ve I Q üzerine e, duruyoruz ama E Q dediğimiz duygusal zeka, bu beceriler aslında bizim hayatımızın tamamını içeren bütün ilişkilerimizi, iş ilişkilerimizi, aile ilişkilerimizi, çocuklarımızla, büyüklerimizle olan ilişkilerimizi, hayatımızın tamamını e, kontrol altına alan e, beceriler diyebilirim. E, duygusal zeka kavramı doksanların ortasında gazeteci Daniel Goleman'ın Duygusal Zeka Neden I Q'dan Daha Önemli isimli ünlü kitabı sayesinde popülerleştiğini belirtiyor. Kitapta yer alan duygusal zekanın I Q'dan daha önemli olduğu iddiaları psikologlar arasında bir tartışma başlattı. Ancak duygusal zeka akademik başarı için gerçekten de önemli bir faktör, faktör gibi duruyor. Yüksek I Q'lu öğrenciler çocuklarından, öğrencileri çocuklarından yetişkinlerine kadar takip eden çok ünlü bir araştırmada yetişkinlikte dikkate değer mesleki başarı elde eden bireylerin daha yüksek irade gücü, sebat, başarma arzusu gösterdiklerini ortaya çıkarmış. Dönemin ufuk açıcı araştırmalarından marshmallow testini, marshmallow yemeden bek-, bekleyebilen çocuklara daha fazla ikram seçeneği sunan bir testtir. Bunun e, YouTube'dan videolarını izleyebilirsiniz. E, sonuçları da ertelenmiş hazzın ve irade gücünün önemli olduğunu ve bu özelliklerin daha iyi okul notları, kazanç ve iş memnuniyetiyle bağlandı, bağlantılı olduğunu iddia etmiş. Duygusal zekanın ölçülüp ölçülmeyeceği tartışmaları bir kenara koyarsak, okulların duygusal zekanın bazı temel, temel yönlerini keşfetmelerinin değerli olduğunu e, düşünüyorum diyor, diyor makalede. Bir, aktif dinlemeyi anlatıyor. Aktif dinleme becerisi gerçek bir iki yönlü iletişim kurmanın anahtarıdır. Ve sadece dikkatini vermekten çok daha öte bir şeydir. Diyaloğu gerçekten takip etmeyi ve karşındakine kendi beden dilini kullanarak tepki vermeyi, sonra da ana, ana mesajı sözel olarak toparlayıp anladığınızı gösterebilmeyi kapsıyor. Bu sınıfta öğrencilerin öğretmenlerinden aldıkları geri bildirimleri nasıl karşılayacaklarını etkileyebilir. Güncel bir araştırma geri bildirim girişimlerinin yüzde otuz sekizinin yarardan çok zarar getirdiğini ortaya çıkar. Bunun bir sebebi insanlar genellikle geri bildirim aldıklarında benzer yanlış anlamalara düşmesi. Örneğin aldıkları geri bildirimi nasıl biri olduklarına yönelik kişisel bir yargı olarak yorumlamamaları ve söylenenleri tam olarak dinlemek yerine hemen cevap vermek için konuşmacının konuşmasının ne zaman bitireceğini düşünmeleri gibi. Evet, bazen biri e, geri bildirim, eleştiri, yapıcı eleştiri de yapabiliyor ama e, sözü bitmeden hemen karşı bir refleks olarak cevap verme e, yöntemi oluyor. E, burada daha çok e, karşındakini e, tam olarak ne dediğini anlama, e, takip etme, aktif dinleme, bütün e, vücudunla beraber onu takip ederek onu nasıl, e, onun ne demek istediğini anladıktan sonra çıkarımımızı e, ifade edebiliriz. Duygu dağarcığı, e, araştırmacı Lisa Barrett öğrencilerin duygu dağarcığını genişleterek insanlar arası iletişim becerilerinin geliş, geliştirebileceğini söylüyor. Ee, öğrencilerin üzgün, hayal kırıklığına uğramış ve keyifsiz arasında farkı anlamasını sağlamak her biri için uygun strateji geliştirmelerini sağlayan bir sıçrama tahtası işlevi görür.
Kısacası öğrendiğiniz her duygu kelimesi gelecekteki duygusal zekanız için yeni bir araçtır. Şöyle on kişiye sorsanız e, nasılsınız, nasılsın diye e, sorsanız genellikle iki kelime arasında takılıp kalıyoruz, iyi veya kötü. Oysa ki o duygu durumumuzu ifade edecek o kadar çok e, kelime var ki. Ama duygu dağarcığımız olmadığı için e, bunları da ifade edemiyoruz. Bunu öğrencilere anlatmanın en basit yolu alfabe oyunu oynamaktır. Sınıfça alfabenin her harfi için kaç farklı duygu bulabileceğini görme oyunu oynayabilirsiniz, öğretmenlerimize bir öneridir. Ardından bu duygular arasındaki farkları, buna nelerin sebep olabileceğini ve öğrencilerin bireysel olarak bu duygulara nasıl tepki verebileceğini de tartışabiliriz. Evet, öz farkındalık geliştirmede, öz, eğer öz farkındalığımız zayıfsa, başkalarıyla karşı karşıya geldiğimizde ne yapacağımızı bilememe riski altına oluruz ve aşırı şişkin egomuz davranışlarımızı ve sosyal etkileşimlerimizi çarpıklaştırır. Ünlü bir araştırmada araştırmacılar öğrencilere bir sınavda nasıl oldukları düşündüklerini sordu ve ardından onların bu yorumlarını gerçek sınav sonuçlarıyla kıyasladı. Araştırmacılar çoğu öğrencinin kendini olduğundan daha yetenekli gördüğünü ve bunun en çok en en çok en kötü sonuçları elde eden öğrenciler için geçerli olduğunu buldu. Bunu Dunning-Kruger etkisi deniyor ve eğitimde en yaygın görülen yanılgı olarak kabul ediliyor. Araştırmacılar aynı zamanda öğrencilerin öz farkındalığını geliştirmeleri sağlayan stratejilerin arasında onlara üst bilişsel stratejileri öğretmek olduğunu da buldu. Bunu yapmanın yollarından biri de neyi farklı yapabilirdim gibi kendi hakkında düşünmesini sağlayacak sorular sormaları için öğrencileri teşvik etmek olabilir. Bu da öz farkındalığı geliştirecektir. Ya da öğrencilerin sosyal becerileri anlama baş, anlamaya başlamalarını sağlayan bir öz değerlendirme anketi de yapılabilir. Empati geliştirmek, empati becerisi kazanmak e, konusunda değiniyor. Duygusal zekamızı arttırma noktasında. Empati çok sık diyoruz ama çok e, sık kullanmadığımız bir e, tabir diyebilirim. Empati bir başkasının, bir başka insanın bakış açısıyla bakabilme becerisi. Bunu o kişiye yargılamadan, hissettiği duyguları fark ederek ve onun bakış açısını ona geri ileterek yapabilmektir.
Araştırmaya göre kitap okumak bu beceriyi geliştirmenin en iyi yollarından biri. Araştırmacı Brian Brown kısa animasyon filmi de öğrencilerinize empati üzerine yapacağınız tartışmaları başlatmak için harika bir kaynak olabilir diyor. Linkini zaten makaleden bulabilirsiniz. Karşınızdaki kişinin bakış açısını yansıtmak, o kişinin anlaşıldığını hissetmesini sağlar ve bu da işbirliği ve destek olasılığını arttırır. Çocuklar genellikle empatiyi başkalarının nasıl empati gösterdiğini gözlemleyerek öğrenir. Sosyal öğrenmedir. Anne, baba, öğretmen, yöneticiler çocuklarımıza, öğrencilerimize e, nasıl empatiyle yaklaşıyorsak onlar da aynı becerilerle donanıyor. Onları, onlar bizlerden öğreniyor. Bunu unutmamak lazım. Buna öğretmenlerin ve öğrencilerin birbirine empati göstermesi de dahildir. Anlıyorum, fark ediyorum, görebiliyorum gibi sözler öğrencileri başkasının bakış açısını anlamanın nasıl dile getirebileceğini gösterir. Evet, anlıyorum. Fark ediyorum, görebiliyorum. Böyle hissettiğini anlıyorum. Bu cümleleri daha sık kullanmamız gerekiyor. Duyguları yönetmek. Öğrencilerin kendi kendini regüle etme, yani düşünce ve duygularını yönetme becerisini geliştirmelerini sağlamak, onları desteklemenin en etkili ve verimli yollarından biridir. Özellikle pandemi sonrasında duygu regülasyonu, yani düşünce ve duyguları yönetme becerisi çok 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 konuş gündeme gündemde e, ve bunun için de planlarımızı yaptık. Bu makale de zaten bunun bir parçası diyebilirim. Peki kendi kendine regüle etme teknikleri neye benzer? Sporcular tarafından kullanılan ama aynı zamanda sınıflara da uyarlanabilecek yaklaşımlar bulunuyor. Bunların arasında örneğin olayları bir tehdit yerine bir fırsat olarak görmek ve faydalı iç diyalog yer alıyor. Öğrencilere duygusal becerinin sabit değil, geliştirilebilir olduğunu öğretin. Bu uzun bir zaman diliminde yayılan kademeli bir süreç olduğu için hem öğrencinin hem de öğretmenin çok fazla çaba ve sabır göstermesi gerekiyor diyebiliriz. Ee, sporcu örneği vermiş. Bu şuna benzer. üç sıfır geride olan bir takımın seksen beşinci dakikadan sonra var gücüyle o maçı kazanmak için çabalaması o sporcuların duygusal olarak e, kontrolünü yaptığı ve e, maçın hala bitmediğini, hala kazanabileceği arzusuyla e, çabaladığını gösteriyor. E, buna benzer, buna bir örnek e, olabilir. Evet, e, duygu regülasyonu çok önemli. E, özellikle duygularımızı, duygu dağarcık, dağarcığımızı biz büyükler olarak, aileler olarak, anne baba olarak, öğretmenler olarak daha çok geliştirirsek, iyiyim veya kötüyüm e, gibi kelimeler arasında sıkışıp kalmazsak çocuklarımız da emin olun duygu dağarcığı gelişmiş çocuklar olur ve kendini daha iyi anlatır. Kendini daha iyi anlatan karşındakini daha iyi anlayacağını düşünüyorum. E, bugünkü makalemiz <laughs> kısa kısa aralarda yorumlamalarla e, bu şekilde e, önümüzdeki hafta makale köşesinde görüşmek üzere.